Sevgili arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Brent Petrol'ün bugünkü son durumunu inceleyeceğiz. Daha önceden çizmiş oldum, yani daha önceden dediğim bir yarım saat, bir saat önce teknik olarak çizmiş olduğum grafiği sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle varil petrolde şöyle bir çanak mı diyelim, ne derseniz artık, bir derinliğimiz var. Ve bu derinliğimizin kanal boyunun 108'leri gösteriyor. Yani şu bölge arkadaş. Böyle bir durumumuz var. 106 bölgesi. İlk öncelikle karşılaşacağımız destek direnç bölgeleri var. Bu destek direnç bölgelerinde ben özellikle çizgi grafik kullanıyorum. Çizgi grafikte en çok temas ettiği noktaları baz alıyorum. Benim için şu bölgenin kanalın destek bölgesi veya şurayı da baz alabiliriz. 87 bölgesi. Yani ben 88'e atmışım ama 87 bölgesi de bizim için bir kanal desteğin olduğu bölge olarak kabul edebiliriz. Daha çok temasların olduğu bölge. Hatta ben şunu bir güncelleyelim. Yanlışlık olmasın. Şimdi kanal desteğimizin bu bölge olduğunu düşünerekten, hatta o zaman ne olur? O zaman fiyatımız da değişir arkadaşlar. Çünkü şu kanalımızın derinliğini böyle şekil aldığımızda şu şekilde aynen hiç fark etmiyor. Ben bunu kanal derinliği kadar kabul ettiğimizde aynen bu şekilde bu çıkıyor. 98 desteğimiz 86 bölgesi. Bir sonraki direncimiz ise 98 bölgesinde bulunmakta. Bu bölgelere dikkat etmemizin gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle retest bölgesi de yapabilir. Fakat şöyle de bir şey daha çizebiliriz. Günlükte bakıyorum ki daha uzun vadeli grafikte şurada gap boşluğu yapmış zaten. O gap boşluğunu da kapatmış, tekrardan devam etmiş. Şöyle de bir düşen kanal veya yükselen paralel kanal şeklinde bir trend çizebilir miyiz? Ya veya olur mu böyle? Short aslında günlükte böyle bir burada direnç bir bölge düşünebiliriz yani. Aslında bir kanalın tam bir tepe fiyatına gelmiş durumda. Bu da aslında fiyatın buradan dönebileceğini de gösteriyor. Botların da çektiği bir bölge görüyor musunuz? 93 bölgesi. 93.94 bölgesi satış yiyeceği bölge olarak kabul edebiliriz. Yani kısacası arkadaşlar şu çizgi bizim için bir tepe fiyat bölgesi olarak kabul edebiliriz. Brent petrolde daha fazla ne görebiliriz, daha ne olabilir şeklinde düşündüğümüzde bence şu 4 saatlikte bakmak istemiyorum grafiğe.
Bir de şöyle durumumuz var. Bu Bitcoin'e biraz ayrışan bir durum ve pozitif bir KDC değerimiz de var. Bu yaklaşık 121'lere kadar yükselebiliyor. Yani bu bölgeyi kırarsa sonraki bölgesi zaten belli, 99 bölgesi, 98 bölgesi diyebiliriz. Veya o bölgenin şu çanağını tamamlarsa formasyon olarak 108 bölgesine gidebilir. Ama 108 bölgesine birden gideceğini düşünmüyorum. En fazla 99 bölgesine gidip oradan da bizi şuralarda biraz oyalayacak. 94'e düşüp veya diyelim ki 98-99 bölgesine gitti. Oradan düşüş yapıp satış yedikten sonra 94 bölgesini destek olarak kullanabilir. Biraz da burada yataya takılıp ondan sonra tekrar pump'ını başlatabilir. Böyle durum söz konusu. Peki biz burada neye bakabileceğiz daha? CMF grafikten bu çalışıyor mu bunda? Evet. Para giriş grafiği. Para giriş grafiğinde ben tamamen açmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Şunu tam ekran yapmak istiyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum? Ya daha önceden hangi günlükte zirvesi neymiş? 27. 27 bölgesinde arkadaşlar tekrardan belki satış yiyebilir ama normalde bu 44'lere kadar veya 45'lere kadar yükseldiğini ben görüyorum günlük başka coin, Bitcoin'de veya altcoin'lerde bunu gördüm. Bunu gördüğüm için de 27 değil de zirvesi 40'larda günlük zirve para girişini görebilirsiniz. Para giriş grafiğinde de takip edebilirsiniz. Bu paranın negatife girip veya pozitif olup olmadığına bakabilirsiniz. 4 saatlikte ben para girişine bakıyorum. Evet, halen para girişi var. Trend bir devam ediyor. Satış yemesi için de arkadaşlar, eğer bu trendimi ben doğru çizdiğimi düşünüyorum. Size saat de vermek istiyorum. Cuma günü 15, yani yarın. Bu haftalık kapanış mı geliyor bunlarda? Brent Petrol'de nasıl bir süreç işliyor tam bilmiyorum. 7/24 açık mı Brent Petrol, onu da bilmiyorum. Sadece teknik olarak inceliyorum arkadaşlar. Şimdi ben buradan şuradan satış yiyeceğini düşünüyorum. Hangi bölgesinden? 94 bölgesinden. Brent Petrol'ün bir sonraki videosunu da yapacağım sizler için. Brent Petrol'ün bize şu bölgeden satış yiyeceğini tahmin ediyorum. Bir düzeltme yapabileceğini veya biraz düşüp tekrardan yukarıya götürebilir. Ama zirvesi 98 olacağını, 98'den sonra düzeltme yapacağını tahmin ediyorum. Yüksek olasılıkla söylüyorum. Yani %80, %90. Daha sonra buralardan retest yaptıktan sonra 94 bölgesini kullanabilir veya 90 bölgesi diyelim kabaca şu bölgeler.
Yani 86'ya kadar tekrar çok sert bir düşüş yapacağını değil de sonra tekrardan 108 bölgesine kadar yükseliş gelebileceğini tahmin ediyorum. Hadi diyelim bunu ne zamana kadar yapabilir? Bu trend kanalının ne zaman bir sonraki kesişim? 13 Ekim gözüküyor. Yani yaklaşık gelecek ay. Hemen hemen bir 20-25 gün sonra. Yani 20-25 gün sonra doların diyorum, Brent petrolün 108 dolara kadar çıkacağını tahmin edebiliriz. Önümüzdeki bir ay içerisinde. Günlükte analiz ediyorum çünkü çok da fazla bunu günlükte alsat trade eden var mı bilmiyorum da 4 saatlikte veya. Ama size şunu söyleyebilirim. Brent petrolün geleceği zirve noktalarına yaklaşmış durumdayız. Dikkatli olun. Trade eden arkadaşlara başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.